Merhaba arkadaşlar, Web YouTube Eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber telefonlarınızdaki kamerayı nasıl webcam kameraya dönüştürürüz bunu göstereceğim. Bu işlemi Android ve iOS işletim sistemlerinde kullanabiliyorsunuz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar öncelikle programımızı indiriyoruz. ivcam siteye girip aşağıda bulunan Windows seçeneğinden bu programı indirebilirsiniz. Telefonlarınızda da aynı şekilde biraz sonra göstereceğim şekilde indirebilirsiniz. İndirdikten sonra çok kolay zaten kurulumu. Çalıştır dedikten sonra ileri ileri yapmanız yeterli. Otomatikman zaten inecektir. Şimdi programımızı açalım. Programımızı açtık. Şimdi telefondan bu programı nasıl yapacağız? Programı nasıl indiriyoruz hemen göstereyim. ivcam yazıp mağazamıza hemen karşımıza çıkıyor. Burada hemen aç diyoruz. İndir diyoruz. Sonra aç diyoruz. Açtıktan sonra telefonumuzu kablosunu bağlıyoruz. Şarj cihazına bağlıyoruz. İsterseniz Wi-Fi'den de oluyor ama bu bazen bir sorun yaratabiliyor. Siz kablo olarak denemenizde fayda var. Hem fotoğraflardan yana da, e, videodan yana da bir sıkıntınız olmaz. Kablomuz bağlandıktan sonra benimki otomatik algıladı. Siz nasıl algılayacaksınız hemen gösteriyorum. Şu reklamı atlayayım. Şurada e, yenile butonu var. Yenile butonuna bastıktan sonra zaten sizin bilgisayarınızı otomatik algılıyor ve artı tuşuna basmanız yeterli oluyor. Hemen kamerayı algılıyor. Bu şekilde kamerayı gösterebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kamerada görünüyor. E, bunu e, O B S'e nasıl aktaracağız? Hemen göstereyim. Onu da O B S Studio'ya giriyoruz. Hemen girelim. Burada ekle kısmından video yakalama aygıtı. Tamam. Buradaki seçeneklerden ivcam'i seçiyoruz. Tamam diyoruz ve ekranımıza geldi. Görebilirsiniz. Şu an telefonu sallıyorum. Gördüğünüz gibi ekranımıza bu şekilde geliyor. Ee, mesela programlarda da aynı şekilde Zoom uygulamasını açalım. Mesela Buradan ayarlar kısmından video kısmına giriyorsunuz. Burada ivcam var. ivcam'e tıkladığınız zaman tekrardan bu kameraya ayarlanmış oluyor. Çok kolay arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz bunu. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda çeşitli eğitim videoları var. Bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.